Merhaba. Sizce bir yılda bir milyon aboneye ulaşmak mümkün mü? Hadi gelin bunun testini yapalım. bir milyon üç yüz altmış beş güne bölersek günde iki bin yedi yüz otuz dokuz abone elde etmiş oluyor. Ve ben bunu sadece Instagram ve YouTube platformu üzerinde yapacağım. iki bin yirmi ikinin Kasım ayının birinci ayında başladığım bu meydan okuma iki bin yirmi üçün Aralık ayının birinci ayında bitmiş olacak. Ben bunu ne bir arkadaş, ne bir ekip, ne de maddi manevi açıdan hiçbir destek almayarak tek başıma bu içeriği, yani bu meydan okumayı yapacağım. Sizce bunu başarabilecek miyim? İçeriğim serbest olacak. Hiç kimseden içerik çalmadan, hiç kimsenin içeriğinden bakarak, hiçbir şekilde yapmayarak sadece kendime özgün içerikler olarak yapacağım. Bir yılda eğer bir milyon aboneye ulaşamazsam en minimum açıdan yüz bin aboneye ulaşma hedefim var. Yani birinci hedefim bir milyon ama ikinci hedefim, yani B planı yüz bin abone. Sizce biz bunu yapabilecek miyiz? Ben kimim? Yani bu soruyu soracak olursanız ben yaklaşık iki yıl öncesine, iki yıl önce, e, sosyal medyayla uğraşan, e, Kerem Mert Akgül, yine aynı şekilde bir YouTube kanalı olan birisiydim ve başaramayıp e-mailime kadar her şeyi silip iki yıl boyunca ortadan kaybolan birisiyim. Ve iki yıl sonra tekrardan YouTube ve Instagram açarak ve e-mail tabii ki de açarak, e, böyle bir sosyal medyanın, bana göre sosyal medyada, e, tarihin, e, tarihin en büyük sosyal medya meydan okumasını düşündüm ve yapıyorum. Sizce biz bunu başarabilecek miyiz? Dediğim gibi içeriklerim serbest olacak ama bana özgün olacak. Kimseden içerik almayarak tek başıma yapacağım. Ve tekrar diyorum, hiçbir arkadaş, hiçbir ekip ve hiçbir maddi manevi açıdan kimseden destek almayarak, kendi tırnaklarımla kazıyarak sizce bu hedefi tamamlayabilecek miyim? Göreceğiz. Bir sonraki videoya hepinizi bekliyorum. Sizce başarabilecek miyiz? Bence başarırız. O zaman hadi başlayalım.